Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde projemizi tek bir kısımdan kontrol etmek için task context'imizi oluşturmuştuk. Şimdi projemize JavaScript'te kullandığımız Alertify ve Bootstrap yapısını nasıl dahil ederiz ona bakalım. Şimdi şöyle tarayıcınıza Reactstrap yazarsanız arkadaşlar, ben yazamıyorum, <laughs> siz yazın. Şöyle Reactstrap dedim. Aynı bak, Bootstrap'in yapısının aynısı React'te de mevcut arkadaşlar. Nasıl yükleyeceğinizi vesaire de söylüyor buradan. Örneğin bakın cart dedim, cart'a gittim. Bakın cart'ı var. Show code dediğinizde bu şekilde ekleyebilirsin diyor. Şimdi biz bunu projemize nasıl dahil edeceğiz? Öncelikle geldim. Şöyle projemi durdurayım arkadaşım. Şöyle geldim, projemi durdurdum ve paketimi ekleyeyim. Bir de Alertify'ı ekleyelim arkadaşlar. Npm install diyorum. Reactstrap dedim. 1. Bootstrap dedim 2. Alertifyjs dedim 3. Paketleri yüklüyorum arkadaşlar. Şöyle sırasıyla 3 paketi de, yani aralarına boşluk bırakarak birden fazla ekleyebiliyoruz. Şimdi bunu bir ekleyelim. Ekledi. Geliyorum proje dosyasına, index JS'in içerisine bunları import edeceğim. Nasıl? Import dedim ya. Geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki Bootstrap. Nerede Bootstrap'in içerisinde dist var. Dist'in içerisinde CSS var. CSS'in içerisinde de, pardon, CSS'in içerisinde de arkadaşlar Bootstrap doc min doc CSS var diyorum, ekliyorum. İndim. Import diyorum. Neyi import edeceğim? Alertifyjs diyorum. İçerisinde build var. Build'in içerisinde CSS var. CSS'in içerisinde Alertify min CSS var diyorum. Ekledim. Ve kaydımı yaptım. Çıktım artık buradan. Bakın buraya baktığımızda aynısı burada arkadaşlar. Bak Alertify build CSS Alertify min CSS, tamam mı? Bu yolu vermiş olduk. Süper. Şimdi bunu yaptık. Nereyi düzenleyelim arkadaşlar? Task listimizi öncelikle bir düzenleyelim isterseniz. Şöyle yapalım. Şimdi Öncelikle neyle başlayalım? İşte görev eklendi. Tamam mı? Eklendiyse alertify doc success diyebiliriz, değil mi? JavaScript'ten aklımızda var zaten. Görev başarıyla eklendi diyelim. Ve gelip şöyle projemizi tekrardan çalıştıralım arkadaşlar. Npm start dedim. Projemi tekrardan açtım. Bir görelim. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Şöyle projemiz açıldı. Şöyle ekrana da gelsin yapımız. Geldi, bak diyorum ki görev diyorum. Görev ekle diyorum. Görev başarıyla eklendi diyor. Detayına vesaire zaten gidiyorum. Tamam, devam edelim. Şu iç yapımızı değiştirelim arkadaşlar. Şimdi div'ime geldim. Öncelikle div'e bir class verelim. Container diyelim. Margin top 4 diyelim. Bakın güzelce kaydı. Ondan sonra H1 etiketimize gelelim. Class'ını verelim arkadaşlar. Margin bottom 4 dedim. Class'ını verdim bu arkadaşında. Ondan sonra geliyorum şuraya. P etiketimiz var ya arkadaşlar. P etiketi demeyelim. Ne diyelim biliyor musunuz? Alert diyelim. Reactstrap, Bootstrap kütüphaneleri geliyor arkadaşlar. Alert'ı biz Reactstrap kütüphanesinden dahil edeceğiz projemize. O yüzden şunu seçtim. Alert'ımın içerisine giriyorum. Rengine gidiyorum. Color diyorum. Warning diyorum arkadaşlar. İçeriye girdim. İşte henüz bir görev eklenmedi diyelim. Kaydedelim. Task context'ten gidip görevlerimizi silelim. Bir görelim. Bakın henüz bir görev eklenmedi dedi. Daha tatlı bir görüntü bence. Devam ediyorum arkadaşlar. Alt tarafa indim. UL'miz var ya. Bunu UL değil de listeyle yapalım. Yani UL'mizi silelim. Tamam mı? Şöyle UL'yi sildim. Ne çekiyorum buradan? List group çekiyorum öncelikle. List grubumu çektim. Artık UL'yi siliyorum bakın. List grubun içerisine alıyorum bu arkadaşları. Şuraya aldım. Peki list grubun içerisinde li etiketi değil artık ne? Pardon. List group item olacak. Oldu. Şöyle yapalım. List group item olarak ekledik arkadaşlar görevlerimizi. Süper.
Ondan sonra alt tarafa inelim. Alt tarafta da işte input'umuza ekstra olarak bir class verelim. Ne diyelim? Margin top 3 diyelim. Üst taraftan biraz uzaklaşsın. Ve işte ne olabilir? Form control verebiliriz. Şu şekilde görevimiz daha tatlı oldu. Butonuma geliyorum. Butonuma da aynı şekilde class veriyorum arkadaşlar. İşte buton, buton primary diyelim. Margin top 2 diyelim. Şu şekilde bakın daha tatlı bir görüntümüz oldu en azından arkadaşlar. Peki şimdi burası okey. İsterseniz detay sayfasını da düzenleyebiliriz. Eklemek istediğimiz bir şey olursa. İşte ne olabilir? Burayı return ile birlikte P değil de alert dönebiliriz arkadaşlar. İşte color'ına şöyle color ne diyelim? Danger diyelim. Bunu da bu şekilde dönelim. Şunun divine işte bir class verelim arkadaşlar. Container diyelim. İşte margin top 4 diyelim gene. Şöyle detaya gidelim. Şu şekilde görmüş oluruz. H1 etiketimiz dursun. Alt tarafa inelim. Listenin içerisine alalım. Gene list group diyelim. Tabi şöyle diyelim. List group dedim. İçerisine girdim. List grubun içerisine de şöyle list group item diyelim. Onun içerisine de bir strong alalım arkadaşlar. Strong'un içerisine görev diyelim. İki nokta üst üste bırakalım. Görevimizi şöyle list group item'ın içerisine yazalım. Şöyle bak geldi. Görev, görev A. Peki bu şekilde arkadaşlar Reactstrap ve Alertify özelliklerini projede kullanabildiğimizi gördük. Harika. Şimdi arkadaşlar son bölümümüzde, bu bölümün son kısmında güncelleme ve silme işlemlerini yapalım.